Türkiye'de bir belediye tarafından kurulan en büyük güneş tarlası İzmir'in Karşıyaka ilçesinde faaliyete başladı. Belediye binalarının elektrik ihtiyacını karşılayan güneş tarlası dört yüz yirmi bin liralık tasarruf sağlıyor.
Karşıyaka Belediyesi elektrik ihtiyacını güneş tarlasından karşılıyor. İzmir'de Karşıyaka Belediyesi temiz enerji için güneş tarlası projesini başlattı. Örnekköy Mahallesi'nde dokuz dönümlük araziye kurulan iki bin on üç adet güneş paneli birçok belediye tesisinin elektrik ihtiyacını karşılıyor.
Yapılmış en büyük e, güneş tarlası projesi. Bugün e, Anadolu'nun birçok e, ilinden e, bize gelerek e, bu tesisi görüyorlar ve e, örnek olarak da alıp kendi illerinde yapmak üzere e, çalışmalar yapıyor.
Yılda sekiz yüz bin kilowatt saat elektrik üretimi yapan güneş tarlasıyla belediye dört yüz yirmi bin liralık tasarruf sağlıyor.
Bugün Türkiye'nin daha temiz enerjiye ihtiyacı olduğu bir süreç içerisinde bu güneş panelleriyle birlikte daha e, e, sağlıklı ve e, temiz bir e, enerjiyi de biz e, elektrik şebekesine de veriyoruz.
İzmir Kalkınma Ajansı'nın desteklediği güneş tarlasının kapasitesi otuz dönümlük araziye çıkarılacak. Bu sayede ihtiyaç fazlası elektriğin satılması hedefleniyor.
Bu bülten